Şu anda bizim kuşumuz banyo yapıyor arkadaşlar. Rahatsız etmeyelim. Duşunu alsın. Memoş, bırak çocuk duşunu alsın.
<laughs>
Yusuf dayısı duş aldırıyor kuşa. Çekil çekil, çocuğu rahatsız etme, duşunu alsın yavrum. Yavrum duşunu alsın.
Çekilmeyeceğiz.
Su bana su fışkırttı su tabancası ya.
Bak bak.
Acaba neden yaptı onu?
Bana su fışkırttı su tabancası ya.
Mehmet Emir, oğlum kuşumuz ne yapıyor şu anda?
Ay yapıyor.
Banyo yap.
Ela ne yapıyor bu kuşumuz?
Onu çikolata vereyim mi?
Şu anda duşunu alıyor. Duşunu alsın, sonra mamasını ver o çocuğu.
Hayır. Şuna bak.
Horoz gibi.
Koko gibi oldum. Koko.
Kokolata.
Koko. Bu Koko ama.
Evet.
Girmiyor şuraya girerken duşa.
Bunun adını biz baba Koko koyayım. Koko.
Nasıl, ne koyalım?
Koko.
Yaklaşmayın fazla, çocuk ürküyor.
Koko. Aşk kuş. Şu an kuşu bakayım.
Yavrum duşunu al de ona.
Baba galiba kuşlar
Ben onu güneşe çıkaracağım şimdi, biraz güneşlensin.
Biraz sussun.
Biraz dışarı çıkaralım da güneşe. Biraz sefilliği çıksın dayı. <laughs> Biraz sefilliği çıksın şu kuşun.
Hayvan yıkanmayın, yıkanmayın.
Kokmuş.
Ya.
Tabii ya.
Kirlenmiş hayvancağız.
Ekşimiş. <laughs>
Çökelek gibi.
Yazın damlamaları açtım mı yalakların içi bütün kuş dolar.
Susuzluktan hayvanlar.
Tuzlu yoğurt gibi olmuş.
Dur dur, duşunu alacak. Geçsin içine. Bakın duşunu alıyor. Şu anda duşta arkadaşımız.
Acıyor. Görüyorsunuz.
Rahatsız etmeyin lütfen Mehmet Emir.
Kuş dondu.
Görüyorsunuz.
Koko dondu.
Lütfen rahatsız etmeyelim Muhammed Emir.
Koko dondu.
Hah, çek şimdi.
Bırak duşunu alsın. Alıyor, alıyor, alıyor.
Dondurmayı şuna bak.
Rahatsız etmeyelim lütfen.
Eriyi vermiş hayvancağız.
Biraz yaklaşmayın da çocuk duşunu rahat alsın.
Elim Eriyi bu kuş gene. Susuz kalmış. Susuz kalmış kuş bir de eriyi vermiş. Şu hayvancağız.
Evet dayı, fikrini söyler misin kuşumuzla ilgili?
Mehmet bir kere kuş şu aşağı düştü bana.
Edis sever mi bunu?
Ediz çok sever kuşları.
Ama gözleri kapanmadı.
Ediz'in de kuşu vardı.
Bu da bizim Arap bülbülümüz.
Oyun odada.
İsmi ne?
İsmi neydi bunun?
Koko.
Koko mu? Biz buna kısaca Koko diyoruz.
Aha. Koko'ya görüyorsunuz da.
Bugün banyo günü Koko'nun. Hamama geldi. Koko hamamda.
<laughs> Aman da.
Evet.
Hadi oğlum.
Atsana bana o videoyu.